Jip, jip nereden geliyor onu da anlat da öyle gidelim.
Aa, onu şeyde anlatırız. Jandarma.
<laughs> Güzel.
Jandarma Fransızca, araba yani Jeep Amerikalı.
Bence şöyle yapalım. Siz de buraya gelin. Biz bunu <laughs> anlatalım.
Abi iki tane hikaye var orada. Bir G P, General Purpose otomobil diye Amerikan ordusu açıyor bunu. Onu Jeep diye okuyorlar. Ama esas gerçeği şu. O zaman bir yaratık var Öjen diye karikatür serisinde. Öjen adı hayvanın. Böyle uzun kuyruklu gerçek bir hayvan değil. Acayip yetenekleri var ve Jeep Jeep diye bağırıyor. Bayağı J E E P. Onun sesi o. Çok yetenekli olduğu için araç da çok araç da çok yetenekli olduğu için ona Jeep diyorlar. İstiyorsan tersini yaparız. Ferrari'yi ben alayım, sen DeLorean'larını al.
Yok, DeLorean'larla ben çok vakit geçiriyorum.
Ne?
Sen oyna biraz.
Ben hiç sevmiyorum ki.
<laughs> Hoş geldiniz. E, LastikPark YouTube kanalında bugüne kadar farklı mecralarda sürdürdüğümüz Halit Bolkan'la ortaklığımızı buraya taşıma ve burada da otomobili uzun uzun konuşma.
Ama biz iki kişiyiz değil mi?
Ama biz iki kişiyiz evet tabii. Hep öyle diyorlar işte otomobil adamlar. Ee, ama hep şey bir Halit'le Turgut yan yana iki kişi ama tek kişi gibi böyle böyle şey gibi.
Tek kişi.
Halit nereden başlayalım biliyor musun hikayeyi?
Nereden başlayalım?
Bugüne kadar birçok kez söylediğim şeyi söyleyerek başladım. Önce bir abone olun, beğenin, yorum yapın ve o çanı açarsanız belli periyotlarda LastikPark YouTube kanalında yayınlanacak olan videolarımıza çok daha kolay erişebilirsiniz. Başlayacağım yere gelin. Bir e, soru şu Halit. Bu otomobil dediğin mekanizma nereden çıktı? Hani bir şey derler ya, e, dünya tembellerin aşkına dönüyor. Yani ne varsa o tembellerin bulduğu şeyden. Yani ben bunu taşıyamıyorum işte.
Tembeller akıllıdır abi. Tembeller akıllıdır. Bu kadar basit.
Çünkü işi kolaylaştırmak zorunda, tamam mı?
Evet, aynen öyle.
Yoksa böyle buradan al buraya taşıyacağına bir, bir sen tekerleğin bulunuşuna kadar gidersin büyük bir ihtimalle bu hikayede.
Gideceğim. Yani şimdi bir kere e, ya bu otomobil nereden geliyor dediğin zaman öncelikle araba ile otomobil arasındaki farkı anlamak gerekiyor.
Ama hashtaglerde hep şey yazıyoruz. Hashtag otomobil, hashtag car, hashtag araba.
Araba.
Yani üçünü de yazmak zorundayız biz.
Ya dilimize çok yerleşmiş tabii tabii. Tabii aynen öyle. Aynen öyle ama kar.
Ama karı da atlama oradan ya. O da kar tabii.
Hmm, tabii. Auto.
Auto'yu eklemiyorum ben ya.
Aa lütfen.
Tamam.
Almanlar sever. <laughs> Şimdi araba ile otomobil arasında çok ciddi bir fark var. Bizde tamam sokak ağzı günlük kullanımda araba biz bile bazen diyoruz. Ama temel fark şu: araba dediğimiz tekerlekli nesneyi canlı gücüyle hareket ettiririz. Yani bu bir at olabilir, bir eşek olabilir, <laughs> affedersin davar olabilir. Öyle diyelim.
Öküz diyeceksin zannettim ama neyse tamam öküz olsun.
Ya da insan olabilir. Yani işte el arabası, at arabası aslında zaten bunlar bununla birlikte bütünleşiyor. Otomobil ise bambaşka bir kavram.
Araba kelimesi nereden geliyor?
O kadar bilmiyorum. Etimolojik kökeniyle ilgili çalışma yapmadım daha.
Ee, o da Araplardan geliyor. Dörtlü demek.
Nasıl ya?
Dört ayak.
Emin misin?
Tabii. Hakan abi anlattı geçen. Hatırla.
Olabilir.
Tabii.
Vallahi olabilir. O bakar etimolojik kökenlere, doğru söylüyorsun.
Tabii.
Ama Araplardan daha önce araba vardı zaten.
Ama adı araba değil. <laughs>
Evet. Yani otomobile döndüğümüz zaman otomobil aslında iki tane kelimeden oluşuyor. Oto ve mobil. Ya aslında temel olarak da baktığında eski Yunanca, yani auto kendi kendine demek. Mobil de hareket eden, hareketli demek. Yani kendi kendine hareket eden demek otomobil aslına bakarsan. Bunu yapması için de herhangi bir canlıdan yardım almadan içindeki mekanizmayla, mekanik mekanizmayla hareket edebilen araçlara otomobil diyoruz biz. Veya E, dört tekerlekli, hani bizim kullandığımız, günlük kullandığımız o, o araçlara, otomobillere, ki kamyon için de aynı şeyi söyleyebilirsin aslına bakarsan. Teknik olarak aynıdır. Kendi içindeki bir mekanik sistem sayesinde kendi kendine hareket edebilir. Elbette bir insanın yönlendirmesine ihtiyacı olabilir. Ama güç tahriki canlı üzerinden değil. Fark bu. E ama tabii e, şeye bakalım. E, ya insanlığın aslına bakarsan gelişimindeki en önemli şey ne? Bir ateş, iki hani yazı konuşuruz ya hep böyle. E, bir de tekerlek
Tekerlek. Tekerleğin icadı diye bir şey var ya.
var. İşte o da Sümerler döneminde en yakın bulunmuş. Tabi bu arada şeyi merak ediyorum. Bizim Göbekli Tepe'de falan daha eski oraları.
Karahantepe daha da eski çıktı.
Daha de, orada tekerlek de vardır büyük ihtimalle.
O daha or orayı kurcalı tabii.
Ama tarih kitaplarında milattan önce üç bin beş yüz yıllarında Sümerler tekerleği kullanmaya başladı diyor.
Ee, Göbekli Tepe'de yapılan yapıları gördüm, ibadethaneyi falan. Onu yapan tekerleği yapmıştır. Kesin.
Kesin yapmıştır. Kesin yapmıştır.
Kesin yapmıştır yani.
O zaman milattan önce on binlere gidiyor zaten. Demek ki araba tarihi açısından baktığın zaman tarih tekrar yazılacak. Bilinen, kayıtlı, hani en azından hierogliflerde vesairelerde görülen ilk otomobiller yine Sümerler'de. O da milattan önce iki bin altı yüz yıllarında hani oralara tarihlenen bir takım şeyler var. Savaş arabaları var. Hiç unutma, daha önce de konuşmuştuk bunu belki seninle. İnsanlık tarihindeki teknolojik en büyük zıplamalar savaşlardadır. Savaş dönemlerinde. Genelde silah için uğraşılır. Güç, yani e, üstünlük sağlayacak şeyler için uğraşılır.
Karşı tarafı yenmek üzerine yeni bir şey bulmak zorundasın.
Tabii tabii. Yani insanlar e, öldürme hırsıyla aslına bakarsan teknolojiyi geliştiriyorlar. Bu da acayip bir durum. İşte o yıllarda da Sümerler bir şekilde e, savaş arabalarını icat etmişler. Büyük ihtimalle onları işte başka amaçlarla da kullanmaya başladılar vesaire vesaire. Gelelim otomobile. Araba hep vardı yani, işte milattan önce bilmem kaç bin yıldan beri var.
No, normalde sen böyle teke, tekerleğe girdikten sonra biz onu bir kırk beş dakika konuşurduk ama buradaki program böyle, böyle daha böyle konservatif bir şey olduğu için böyle tekerlekten hemen şeye kadar geldik.
Sıkıntı yok. Yok yok, hızlı olacağım. Hızlı olacağım, hızlı olacağım. <laughs> Tabii tabii tabii. Geleneklerimi bozuyorum senin için. Otomobil tarafına gelince bizde otomobil deyince hep tarih, yani şu anda Google'a gir, ilk otomobil yaz.
Benz.
bin sekiz yüz seksen altı Benz Patent Motorwagen çıkar, tamam mı?
Benz.
Yanlış. Ha burada ne var? Güçlü ülkelerin, güçlü ekonomilerin tarih üzerindeki etkisi var. Aslına bakarsan Benz, ki biraz sonra oraya geleceğim, ilk benzinli motorlu otomobildir. İlk otomobil değildir. İlk otomobil çok daha eski. Tabii kullanılıp kullanılmadığına dair bir bilgi yok. Ama Leonardo da Vinci'nin çizimleri var. Ve bu çizimler üzerinden Da Vinci Müzesi var İtalya'da malum. Orada o çizimler üzerinden o araç yapıldı. Araç diyorum çünkü bir motoru yok aslında. Fakat bir canlı tarafından da çekilmiyor. bin dört yüz yetmiş sekiz yılında Da Vinci bunu çizmiş. Üretip üretmediğini bilmiyoruz. Fakat eski oyuncaklarımız vardı ya, bunlar tabii çok yeni nesil oyuncaklar. Tepeden kurardık bırakırdık giderdi ya. Aynı mantık, zemberekli bir araç yapmış adam. Bu masadan biraz daha büyük. Kuruyorsun yaylı, bırakıyorsun. kırk metre gidiyor ve direksiyonu da var. Aslında canlılar dışındaki bir e, güç kaynağından tahrik alarak kendi kendine hareket eden ilk otomobil o olmalı. Zaten bu mantıkla. Da Vinci'nin otomobili yani. Hadi o olmadı farz edelim. Deneysel bir şeydi diye kabul edelim.
Ee, sonra biliyorsun
İlk oyuncağı bulmuş olabilir mi? Şöyle kurmalı oyuncağı bulmuş olabilir.
biraz büyük büyük ama.
Otomo, ot, otomobili değilse de kurmalı oyuncağı bulmuştur.
<laughs> Tabii. Sonrasında aslında e, biliyorsun İngilizlerin dünyaya hakim olma dönemi var ya, o meşhur üzerinde güneş batmayan imparatorluk dönemi ne, hangi dönem? Teknolojide ileri, ileri oldukları dönem. Yani buhar makinelerinin olduğu dönem. E zaten James Watt buhar makinalarını gerçekten kullanılabilir hale getiren adam ve bugün kullandığımız beygir gücü tanımı da James Watt'ın yaptığı hesaptan. Oraya girmeyeceğim ama o kadar detaya girmeyeceğim.
O hesaba girersek zaten program bitmez.
Ya basit aslında, yetmiş beş kiloluk bir yükü bir saniyede bir metre çıkartıyorsan yukarıya bir beygir gücü.
Gene, gene anlattık ama. Ama niye öyle bir şey? O, o neden o mekanizma kuruldu?
Ya oraya girmeyeceğim işte, bak zorlama beni.
O yani ama şimdi e, programı kaydeden e, ekipteki arkadaşlar merak ediyor. Niye öyle bir düzenek kurulmuş? Buradan niye bunu at çekiyor?
Peki o zaman şöyle söyleyeyim.
Tam anlatırız.
Şimdi <laughs> tamam, başka zaman anlatalım.
Başka zaman anlatırız. Vallahi bak.
Peki tamam. Ya o kadar gaz ver ver ondan sonra <laughs> başka zaman dedi ya.
Kurban olayım anlat abi.
<laughs> Eyvallah. O zaman e, İngilizlerin en büyük gelir kaynağı kömür madenleri. Ama kömür madenlerine o kadar çok su basıyor ki onları sürekli boşaltmak gerekiyor ve pompa sistemleri lazım. Ayrıca çok derinlere gittiği için madenler atlarla çekiliyor normalde kömürler dışarıya. E, sıkıntılı tabii. O zaman diyor ki adam, ya ben öyle bir şey yapmalıyım ki bu işi kurtarmalıyım. İşte daha önce aslında yapılmış örnekleri var buhar makinelerinin ama James Watt bunu gerçekten kullanılır hale getiriyor. Hatta ilk yaptığı makine yaklaşık yirmi beygir gücünde. Tabii bu oda kadar falan bir şey ama olsun. Ve onunla onu bir pompa gibi kullanarak suyu boşaltıyorlar ama aynı zamanda kömür çekiyorlar. İşte o zaman diyor ki ya benim makinamın gücü bir ata kıyasla ne durumda acaba? Çünkü pazarlama yaparken buna ihtiyacım var aynı zamanda.
Ki hala watt kullanılıyor bu arada.
E tabi aslında watt'tır yani, kilowatt dediğin şey watt, oradaki James Watt zaten.
Hani tabii watt. Adam hala watt yani adını koymuş bu işe.
Ama niye yetmiş beş kiloluk bir e, ağırlık? Niye bir saniyede bir metre filan? Bunu kimse bilmiyor. Bir de çeken at midilli mi katana mı o da belli değil. Tamam.
İşte bunu sormaya çalıştım ben de.
Evet işte ama hesap bu. Hala da biz o hesap üzerinden gidiyoruz bu arada. Neyse geçiyorum. Sonra Fransız bir e, mühendis ki adam askeri mühendis. O yıllarda tabii yol iz yok doğru düzgün. Ve topları hani atlarla çekiyorlar savaş alanlarına vesaireye. Çok zor yani, batıyor çıkamıyor bilmem ne, atları beslemen lazım. Hayvanlar hasta oluyor şu bu her neyse. Diyor ki ya bu buhar makinesinden ben acaba yararlanabilir miyim? Ve bir buhar kazanını bir arabanın üzerine, at arabasının üzerine, aslında top çeken bir at arabasının üzerine yerleştiriyor. Bunda deneyler yapıyor ve evet çalıştırıyor gerçekten de. Önde kocaman bir buhar kazanı var. Arkasında o oturuyor. Arkasında top çekme mekanizması. Temiz, her şartta ilerleyebilecek. Yani altına odunu at, devam et. İlk aslında otomobil olarak bunu da kabul edebiliriz. Çünkü insan gücü kullanmayan, hareket edebilen, insan tarafından yönetilen bir araçtan bahsediyoruz. E, bin yedi yüz yetmiş, e, bin yedi yüz yetmiş birde beceriyor adam bu aracı bitirmeyi. İki yılda.
Bu arada merak etmeyin, bitireceğiz. bin yedi yüz yetmiş bire geldiysek biz hiç hiç merak etmeyin ya, biz bu programı yirmi yirmi beş dakikaya sıkıştırırız.
<clears throat> Ama ne ki ne kaldı ya Allah aşkına ya.
bin yedi yüz yetmiş bir ne ki, ne kaldı şurada? Birkaç yüzyıl var şurada.
Tabii.
Rahat olun.
Cugnot bu aracı bitiriyor bin yedi yüz yetmiş birde, test sürüşüne çıkıyor ve dünyanın ilk trafik kazasını yapıyor. Mühendislere saygım sonsuz ama arkadaş önünde buhar kazanı var, duman atıyor, buhar atıyor, önünü nasıl göreceksin? Bunu hiç hesaplamamış arkadaş.
<laughs> Direkt, direkt duvara gitti değil mi?
Ve vurduğu duvar ne? Askerinin duvarı zaten. <laughs> Adam askeri mühendis. Ama herif önemli bir yol açıyor oradan. Yani o dönemlerde buharlı trenler de başlıyor İngiltere'de filan. Ve Avrupa'ya yayılmaya başlıyor buharlı otomobillerde. Enteresan olan nokta, biz bugün elektrikli otomobilleri konuşuyoruz ya. Yeni teknoloji wow falan. Ne alakası var? Buharlıdan sonra elektrikli otomobiller var zaten.
Kaç yılı?
bin sekiz yüz elliler.
Geldik.
<laughs> Az kaldı, yüz yüz gidiyorum.
bin sekiz yüz ellideyiz. Az kaldı. Vallahi yetiştireceğiz ya.
<laughs> Şimdi Robert Anderson diye bir herif bin dokuz yüz otuzlarda elektrikli otomobil çalışmaları yapmaya başlıyor. Tabii basit değil. Akü teknolojisi çok kötü. Hani elektrik lan bu. O zamanlar daha zaten yepyeni bir şey. O kadar basit değil yapmak.
Ya Edison yeni bulmuş zaten daha.
Evet evet yani <laughs> neredeyse. Bu sefer Robert Davidson diye bir adam elektrikli lokomotif yapıyor. Tren ve otomobilin aslında gidişatı, yani enerji kullanımı ile ilgili gidişatı birbirini takip eder. Yani önce demir yolu sonra otomobil gelir hep.
Tom ki o dünyanın bir dönemin çok önemli bölümü zaten demir yoluyla gelişmiş.
Tabii canım, tabii ki. Biliyorsun Ruslar, Almanlar oraya giremesin diye farklı ray genişliği kullanıyorlar ya. Savaşta İkinci Dünya Savaşı. Aa, oralara da gireriz biraz sonra. Neyse.
Biraz sonra mı?
<laughs>
<laughs> Söz bitireceğiz. Vallahi bitireceğiz bak.
Vallahi bitireceğiz. Bak hemen hızlı hızlı gidiyorum. Önemli olan nokta şu. O zamanki aküleri tekrar şarj, hani şimdiki gibi prize tak şarj olsun gibi sistem yok. Dolayısıyla çok kullanışlı değil ilk yapılan, deneyimlenen elektrikli otomobiller. Fakat e, İngil- İngiltere'de Thomas Parker diye bir adam var ki akü üreticisi aslında. Ve araçtan aküleri çıkarmadan şarj edebileceği bir sistem geliştiriyor. Ve o elektrikli otomobil üretiyor bin sekiz yüz elli dörtte. Ve bu taksi olarak falan da kullanılıyor Londra'da. Hatta sonra bunun otobüslerini üretiyorlar. Şehirler arası kullanmak için filan. Düşün. bin sekiz yüz ellilerden bahsediyoruz hala. Ama ilginçtir, otomobil tarihçileri, Alman bir arkadaş var, Andreas Flocken diye. Onun yaptığı böyle iki kişilik at arabaları vardır ya. Orada at yok. Altında elektrik motoru ve aküler var. Flocken car diyorlar buna. Onu ilk gerçek elektrikli otomobil olarak kabul ediyorlar. Seri üretildiği için olsa gerek. Yani seriden kastım bugünkü anlamda değil tabii. Çok sayıda üretildiği için demek lazım belki. Onun tarihi de bin sekiz yüz seksen sekiz. Şimdi bu ara, buraya gelinceye kadar benzinli otomobil hala yoktu. İçten yanmalı motorlu bir otomobil için önce içten yanmalı motoru bulması gerekiyor. Değil mi? Yani.
Watt'ı da soracağım bu arada.
Evet.
Yazın Watt.
Bak bu da önemli.
C, James Watt.
Abi dört Ağustos bin sekiz yüz yetmiş yedi. Otto.
Dandanakan Savaşı mı diyecektim? <laughs>
<laughs> O çok daha erken ya. Bu Rus işgalinin başlangıcı oluyor.
Tamam, Karlofça'ya kadar geliyoruz bir zaman.
Balkan Savaşları var. Otto abi ilk dört zamanlı benzinli motoru patentini alıyor o gün. dört Ağustos bin sekiz yüz yetmiş yedide. Böylece içten yanmalı benzinli motorla karşılaşıyoruz.
Abi bu kesin, bu, bu soru kesin çıkar Halit. bin sekiz yüz yetmiş yedi.
Evet, kesin.
Tamam, bu soru kesin çıkar.
Garanti. Fakat Otto amca bir hata yapıyor. Dört zamanlı içten yanmalı motor prensibini patent altına almıyor.
Otto çevrimi dedikleri aslında.
Evet, aynen. Hala kullandığımız çevrim. Halbuki onu alsa var ya, bugün dünyanın açık ara en zengin ailesi Otto ailesi olur. Yazık olmuş yani.
O zaman ne olacak?
Problem yok.
Dünyayı altı aile mi yönetiyor olacaktım?
<laughs> Hadi, hadi be, kaçırdık.
E, beşte kaldı be.
<laughs>
Ah be, ah be Otto be, altı.
Altılıyı tutturamadık.
Son ayak be.
<laughs> Bir de tabii <laughs> dizel motor var ya malum. Hadi dizele geçmeden önce o zaman şeyi söyleyelim. Benzinli motor da icat edildiğine göre bin sekiz
Bitti mi? Bitti.
<laughs> Dur abi daha dur. Gerildim yalnız ha, bak motor gibi gidiyorum vallahi.
Evet evet, konuşmaya başladık.
<laughs>
Şimdi benzinli motor icat edildiğine göre o zaman benzinli ilk otomobile gidelim. bin sekiz yüz seksen altı e, Carl Benz'in yaptığı otomobil. Şimdi bir de kafa karışıklığı vardır. Mercedes Benz ya. Orayı da anlatacağım biraz sonra. Tamamen yanlış bilinen şeyler onlar çünkü. Carl Benz abi e, bin sekiz yüz seksen altıda üç tekerlekli, e, üzerinde bir benzinle çalışan motor olan dünyanın ilk benzinli otomobilini tanıttı. Onu kullandı, gösterdi, videosu da var. Şimdi belki de dönüyordur. Nedense o işte hep ilk otomobil olarak aktarılıyor. Yanlış. İlk benzinli otomobil olarak söylemek gerekiyor ama dediğim gibi hani Almanya'nın gücü, ekonominin gücü, otomotiv sektöründeki Alman gücü, öyle söylemek lazım, baskısı filan bunu kabul ettirmiş durumda. Orada da bir sürü hikaye var ama anlatmayacağım bunları da. Adam yaptı.
Ee, daha e, LastikPark YouTube kanalında daha çok konu anlatacağız. Ara ara bunları anlatırız ama dediğim gibi oraya abone olursan bir de bildirim açarsan çabuk geliyor bunlar.
Tabii canım, tabii tabii. De, doğru diyorsun.
Daha ilk sen öğrenirsin yani.
Tabii tabii. <laughs> Ee, ve şey tabii o dönemlerde otomobil çok kolay kabul edilebilir bir şey değil. Bir kere çok pahalı. Her biri tek tek elde üretiliyor. Mesela şunu söyleyebilirim sana. Hemen hemen o tarihlerde Avrupa'da, Amerika'da yaşayan her makine mühendisi bir otomobil yapmış kendine. Kendi adıyla filan. bin dokuz yüz yirmide mesela dünya üzerinde, ki o zaman Çin'de falan otomobil yok, dikkat. Bugün Çin'de vardır o kadar marka belki. üç bin otomobil markası var dünyada o zaman. bin dokuz yüz yirmide.
Peki bir soru. Hepsi aynı motor tekniğini mi kullanıyor?
E, Otto çevrimi.
Otto çevirimi kullanıyor değil mi?
Tabii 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 tabii. Tabii Otto çevrimi kullanıyor ama mesela başkasından motor satın alanlar var. Hani biz şimdi şeyi konuşuyoruz ya, aynı platforma beş tane araba yapıyor filan. E baba bunu bin dokuz yüz ikide zaten G M yapıyordu. Yani ortak parça, ortak bilmem ne yani.
Ya bir şey gibi, Benjamin Button gibi yaşıyoruz biz değil mi?
<laughs> Evet evet.
Böyle geriye doğru gidiyoruz, aynı yere geliyoruz aslında.
Bak bundan on sene önce miydi? on iki sene önce filan İTÜ Makine Mühendisliği'nde bir aktivite vardı. Orada da moderasyon yapmamı istemişlerdi. Bu arada moderasyon yapacağım kişiler de o zaman Renault Mais'in Genel Müdürü İbrahim Aybar, Tofaş'ın C E O'su Ali Pandır. Konu ne? Otomobilin geleceği iki bin yirmi beş. Ben orada bir beş dakikalık sunum yapmıştım. Sunumumun başlığı şuydu. Paradigma değişimi mi, geçmişe dönüş mü? Çünkü elektrikli otomobil konuşulacaktı orada. Ama otomobilde de elektrikli otomobil vardı zaten.
bin dokuz yüzlerin başında vardı hatta.
bin sekiz yüzlerde vardı sevgili kardeşim yani.
bin sekiz yüzlerde vardı, doğru.
Benzinden önce vardı. Neyse. Sonra bir de dizel giriyor hayatımıza. bin sekiz yüz doksan ikide Rudolf Diesel ilk dizel motoru icat ediyor. Ki bugün hani MAN var ya, bizim bildiğimiz MAN. O fabrikada Maschinen Augsburg diye bir fabrika o zaman, sonra adı MAN'a dönüyor. Orada mühendis Rudolf Diesel. Ve dizel motoru buluyor. İlk önce tabii fabrikalarda kullanıyorlar filan, otomobillerde uygulaması yok. Birinci Dünya Savaşı öncesinde oto, e, kamyonlarda falan kullanmaya başlıyorlar dizel motoru küçülterek ister istemez. İlk dizel motorlu otomobil de gene orada bir karmaşa vardır. bin dokuz yüz otuz altıda Mercedes ilk seri üretim dizel otomobili çıkarmıştır, iki yüz altmış D. Fakat ondan altı ay önce Citroen e, Traction Avant dedikleri ilk dünyanın önden çekişli seri üretim otomobiline dizel motor koyup yüz tanesini taksicilere ve iş adamlarına dağıtmıştır kullansınlar diye. Ama satmadığı için ilk seri üretim dizel motorlu otomobil olarak Mercedes geçer yine.
Bu arada ben Citroen'in de bu süreci, o dönemin Citroen'in e, anlatılması ve...
Oraya geleceğiz.
<laughs> Ha, bugün konuşacağız mı onu da?
Ya aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Marka tarihleri yapsak ya ya.
Yaparız.
Her markanın tarihini.
Ama o, o dönemin Citroen'ini gerçekten anlatmak lazım.
Anlatacağım.
Çok çok başka bir marka Citroen.
Şimdi abi Ee, yani otomobil bin dokuz yüzlerin başına kadar aslında bugünkü anlamda bildiğimiz benzinli motorda ıvırdı zıvırdı her şey aslında bulunmuş durumda. Ha ne kaldı geriye? Hibrit değil mi? Hibrit de bin dokuz yüz seksen yedide Toyota Prius'u ilk hani satışa sunduğunda ilk hibrit zannedildi. Halbuki ilk hibrit bin dokuz yüz yılında Lohner Porsche'nin. Porsche de bizim bildiğimiz Ferdinand Porsche bu arada. Adam ilk hibriti yaptı o zaman. Hibrit de yeni değil yani. Ve onun hikayesi de enteresan. Bir tane yapmışlar çünkü. Bir İngiliz yarışçı. O zamanlar yarışlar çok önemli. Otomobil pazarlamasında da çok önemli. Ee, diyor ki elektrikli otomobiller var zaten. Hala da üretiliyor. Benzinli otomobiller var. Elektrikli otomobiller çok hızlı. Malum elektrik gücü. E, ama menzil yok. Benzinli motorlarda da menzil var. İngiliz yarışçı diyor ki Lohner Porsche. Bu arada Lohner bir Avusturyalı otomobil üreticisi. E, ve Porsche'de onun yanında daha yirmili yaşlarının başında bir mühendis. Diyor ki bana elektrikli otomobiller kadar çabuk hızlanabilen ama benzinliler kadar uzağa giden otomobil yap yarışmak için. Abi hibriti yapıyor Porsche. İki tane içten yanmalı motor ve elektrik motorları var. Düşünsene o zamanın teknolojisi. bin dokuz yüz bin dokuz yüz birlerden bahsediyoruz. Adam almaktan vazgeçiyor arabayı. <laughs> Peki Porsche'nin yaptığı ne? O yıl evleniyor Porsche. Ve e, Avusturya'dan İspanya'ya o otomobille balayı seyahatine gidip geliyor.
Güzel kapak yapmış yalnız.
Adı da Semper Vivus arabanın bu arada. Var Porsche Müzesi'nde. Güzel yani. Şık.
Arkaya cama ne yazdırmış? Arka cama. Hani böyle güllerle, böyle çiçeklerle kalp.
Evet. Tabii, tabii. Niye Mary'de?
<laughs>
<laughs> Velhasıl yani e, aslında işte bin dokuz yüz bire geldiğin zaman bugün bildiğimiz e, hidrojen yakıt hücresi hariç bütün e, tahrik sistemleri aslında bulunmuş durumda. Biz sadece kalan yüz küsur yılda bunları geliştirmeye çalışıyoruz. O yüzden hep şeyi söylüyorum ben, o yılların mühendislerinin elinden öpmek lazım. Ne bilgisayar var, ne işte ellerinde imkan var. Adam evinin garajında yapıyor baba bunları.
Bir de şey elle yapıyorsun.
Elle, hesaplar da elle ya.
Elle yapıyorsun tabii tabii.
Şimdi lise mezununa ver iki tane çarpma bölme yapamıyor. Düşün bir de yani böyle. Şimdiki mühendisler tabii ki bir sürü şey biliyorlar. Ama o yıllardaki o adamların yaptıklarına saygı göstermek lazım.
Şeyle konuştuğumuz zaman vardı ya, onunla ustayla programlar yaparken. Bir gün diyor böyle baktım olmuyordu, kan mili yaptım falan. Ne yaptın üstadım diyorum.
Evet.
Kan mili yaptım diyor. <laughs> Ulan kan mili yapmak ne?
Ama ben gördüm yaparken, o yüzden çok iyi biliyorum yani.
Ya yapıyor yani adam.
Subap yapıyor falan filan yani tabii.
Tabii. Oturdum subap yaptım, kan mili yaptım, onu yaptım. Niye? Yoktu diyor.
Yoktu. Aynen öyle.
İşte yoklukta bak ne oldu?
Yoktu.
Tembeller geliştiriyor, yokluk geliştiriyor, varlık öldürüyor.
Evet. Tabii tabii. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Geldiğimiz yer burası yani.
Neyse yani otomobil e, böyle bir gelişime sahne oluyor temelde ama oradan sonraki tarih de çok acayip.
Neyi anlatmadın?
Neyi anlatmadım ben?
Daimler-Benz birleşme.
Oraya geliyorum şimdi. Daha, o daha sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte birleşti onlar biliyorsun.
Ha geliyorsun tamam. Ben bir ne bileyim.
<laughs> Şimdi o hikaye o zaman onu anlatayım.
Bir de Mercedes adı nereden geldi?
İşte onu anlatacağım zaten.
Tamam peki.
Şimdi bir, Carl Benz ilk benzinli otomobili yapmıştı. Ondan iki yıl sonra da Daimler piyasaya çıkıyor. Onun da bir otomobili var. Markası da Daimler zaten. Benz ve Daimler hayatları boyunca tanışan iki kişi değil. Hiç tanışmamışlar.
Tanışmadan ölmüşler.
Evet. Ve Mercedes diye bildiğim markanın Benz'le hiçbir alakası yok. Direkt Daimler'le alakası var. O yıllarda Daimler çok iyi otomobiller yapıyor. Ve az önce söylemiştim. O yıllarda tabii bugünkü gibi işte YouTube bilmem hani telefon hiçbir şey yok. Dolayısıyla ürettiğin otomobilin sağlamlığını, hızlı olduğunu, dayanıklı olduğunu gösterecek bir tane yer var. Yarışlar.
Yarışlar.
Tamam mı? Yarışlara giriyor hep böyle otomobil üretenler ve hani iyi derece elde edenler otomobili daha çok satabiliyor. E, bununla ilgili gazete ilanları falan veriyorlar. Yani önemli yarışları kazandıkları zaman. Avusturyalı konsolos var Fransa'da çalışıyor. Yani orada görevli.
Avusturyalı konsolos Fransa'da.
Avusturya'nın Fransa konsolosu olarak düşün.
Bu çıkmaz.
Emil Jelinek adamın adı. O da yarışlara giriyor ve Daimler'le giriyor. Ve çok iyi sonuçlar elde ediyor herif. Kazanıyor mazanıyor falan filan. E, eşini kaybetmiş. Kızına hani tamamen tutkuyla bağlı. Kızının adı da Mercedes. Bu arada Fran- e, İspanyolca bir kadın adıdır Mercedes. Daimler'le bir görüşme yapıyor. Hani yazışma, görüşme. Diyor ki ben Fransa'da Daimler otomobillerini satmak istiyorum. Ama bir ricam var diyor. Otomobilin önüne Mercedes yazmak istiyorum. Kızımın adını.
Yanlaması.
Yani.
Yanlaması.
Çünkü yarışlarda Mercedes yazıyor aslında bakarsın. Kızının adını koyuyor. Yani bizde de vardır arabanın arkasına babam sağ olsun yazarız filan. Onun gibi.
E ben ben Burcu'nun ilk yarışacağım zaman e, arabasının üzerine oğlumun adını yazdırmıştım. Onun gibi bir şey bu ama ama Fiesta sonra hiç Batı olmadı yani.
E işte e, aynen aynen aynen.
Öyle kaldı o Fiesta diye devam etti o.
<laughs> Tabii tabii.
Ford kabul etmedi onu.
E, ve Daimler diyor ki tamam olur. Ve Jelinek Fransa'da Mercedes adıyla satmaya başlıyor otomobilleri. Yani Mercedes adını görüyor insanlar otomobilin üzerinde. Sonra belli bir süre sonra işte baba Daimler ve Benz öldükten sonra çocuklar iki firmayı birleştiriyorlar. Ama marka adı olarak Mercedes'i benimsiyorlar. Bir de bu üç yıldız havada karada denizde en iyisi hikayesi var ya. O da e, bir anlatıya göre, e, bunlar, o zaman buzdolapları falan varmış tabii, Almanya bunlar zengin. E, bir kartpostal gelmiş bir yerden. E, Christmas'la ilgili, hani yılbaşı, Noel ile ilgili. Ve orada da böyle üç e, köşeli parlayan bir yıldız varmış. Sözde oradan esinlenmişler filan gibi bir hikayesi var.
Sana söylemediler mi?
Yok.
Ha tamam.
Tanışamadık biz onlarla.
<laughs> O kadar yani.
<laughs> Yani hani <laughs>
Ne bileyim ben. Öyle bir anlatıyorsun ki dün şeydeki gibi e, akşam be, yemekte beraber misiniz gibi falan anlatıyorsun ya.
kitaplarla öyle bir ilişkim var benim. Dolayısıyla hani Mercedes Benz evet Daimler ve Benz'in birleştirilmiş halidir. İki şirketin birleşmesiyle oluşmuştur. Ama Mercedes'in Benz'le alakası yoktur. Mercedes Emil Jelinek'in kızının adıdır. Yani hikaye bundan ibaret.
E, Almanya'daki Mercedes Müzesi'ndeki en nadide parçalardan bir tanesi de o otomobildir.
Evet tabii tabii tabii.
O hani böyle bir
Simplex'ti galiba o modelin adı. Tam şimdi yanlış söylemeyeyim.
öyle şey gibi durur böyle hani taht gibi durur o köşede.
Abi yani özel hikayeler, otomobil dünyasında çok güzel hikayeler var böyle. Yani mesela Citroen dedin ya az önce. Bana göre Citroen otomobil tarihinde reklamı en iyi beceren markadır. Tarih boyunca. Yani şöyle bir şey hayal et. bin dokuz yüz yirmi dört ile bin dokuz yüz otuz dört arasında aralıksız Paris'te yaşayan herkesin görebileceği nasıl bir reklam yapabilirsin?
Tanınının.
Şanzelize'nin en orta Eyfel'e koyarım.
Heh. Adam on yıl boyunca Eyfel'in üzerine ampullerle Citroen yazmış.
Daha ne yapayım diyorsun yani.
Düşünsene on yıl boyunca her gece Citroen görüyorsun. Hani bir ara Coca-Cola mıydı neydi? Ay'a logosunu mu yapacaktı neydi falan. Geçmiş olsun yani. <laughs> Adam bin dokuz yüz yirmi dörtte neredeyse onun küçük ölçeğini yapmış. Yani Citroen o anlamda şeydir. E, özel bir markadır.
Ya
Mesela Avrupa'daki ilk yetkili servis ağı, garanti bilmem ne filan bunları getiren Citroen'dir.
şöyle yapalım. Ee, önümüzdeki haftalarda yine LastikPark YouTube kanalında bunları konuş konuşalım.
Ha, sus yeter gari diyorsun yani.
E yeter yani.
Evet, peki tamam.
Yeter yani. Bak sona geldik artık. Ee, hikaye çok bizde. Ee, önümüzdeki haftalarda da LastikPark YouTube kanalında Halit Bolkan'la birlikte Otomobil Adamlar'da e, bu hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye, takipte kalmaya, e, vaktiniz olursa yorum yapmaya devam edin.
Bir de ne konuşmamızı istiyorlarsa yazsınlar.
Tabii tabii programın altına yazsınlar.
Onları konuşuruz. Bizde çene bol, rahat, sıkıntı yok.
E, otomobille ilgili de fena bilgimiz yok. Fena, fena değil.
İnşallah.
Tarih bilgisi de var. Bak Dandanakan'a falan gittim ben bak bu arada. Onlar da var. O konuda o, o, oralarda da rahat olun, hiç problem yok.
O bin kırk dört ama.
Her türlü soru yorum için e, videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. E, önümüzdeki haftaki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.